Konumuz e, aşırı empatlık. Aslında bu gelen bilgileri ben geldiği ve akıştan geldiği gibi ve o gün ve saatte yayınlasam çok daha yerinde olacak e, ve belki çok daha anlamlı gelecek size ama ben de kendimdeki tembelliği ve üşengeçliği görüyorum. Bunu da en kısa sürede ve kendime sevgiyle ve şefkatle de nasıl gidermem gerektiğiyle de ilgili destek istiyorum. <laughs> Şu anda vermeye karar verdim. Ee, ve nasıl çıkılır? Burası ruhsal dayanışmanın ve ruhsal bilgilerin uyanış içerisindeki süreçte geçtiğimiz yollarda başımıza gelenlerin de aktarıldığı ve e, kesin çözüme herkes aynı yoldan varamayabilir ama en azından tamiratın nasıl yapılacağı ile ilgili işte böyle ufak tefek de olsa ipuçları bulacağınız bir YouTube kanalı. Ben paylaşıyorum. Siz izliyorsunuz. Çok beğeni alıyor muyum? Takdir görüyor muyum? Ben bunu tamamen sevdiğim için yapıyorum. Ama yine de bana mutual, yani karşılıklı bu geri dönüşün, karşılıklı etkileşimin geri dönüşü nasıl oluyor? Bana nasıl hissettiriyor? Hmm. Sanırım çok yeterli gelmiyor sizden geri dönüşler. O yüzden bu videoyu burada kesiyorum. Ve size aşırı empatlıktan nasıl çıkılırı en güzel, en pratik yoldan anlattığımı düşünüyorum. Bence.